Bir soru hedefin kaç abone olmak? İki soru YouTube kanalı açmaya nasıl karar verdin? Üç abonelerin seviyor musun? Bu kadar. Hedefim beş yüz abone. Turgut Alp Yiğit Abdurrahman Gazi'ye bakıp başladım, abonelerin hepsine aboneyim. Kaç hesabın var? Benim videolarım güzel mi? Diriliş'te en sevdiğin bölüm? Kuruluşta en sevdiğin kuruluş ve Diriliş'te hiç sevmediğin bölüm. üç hesabım var. Diriliş'te en fazla yüz on beşinci bölüm severim. Kuruluşta en sevdiğim yirmi bölüm. Senin videoların baya iyi. Diriliş'te seksen üçüncü bölüm sevmiyorum. Kuruluşta yirmi altıncı bölüm sevmiyorum. Noyan Subutay gerçek tarihte kimdir? Tarihte yüzlerce Noyan vardır. Noyan Subutay bunlardan biri, lakin herkes bunun Subutay olduğunu sanıyor ve yanılıyor. Tarihte hangi sultanın devrinde yaşamak isterdin? Sultan Mehmet Han. Osman Gazi mi Ertuğrul Gazi mi? Osman Gazi. Tarihi seviyor mu? Seviyorum. Yusuf Kaya Alp kanalı çok güzel anlatıyor, ben de izliyorum. Yaşın kaç? Neden N S H D kısalttın?